Köylerimize hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını temenni eder. Hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlarım. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, sözlerime başlamadan önce, önceki gün menfur bir saldırı sonucu alçakça katledilen Hamas lideri İsmail Haniye'ye Allah'tan rahmet diler. Filistin halkına ve İslam alemine de başsağlığı dilerim. Sözlerime bu şekilde başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, her ay olduğu gibi yine bu ayda yoğun gündem maddeleriyle toplanmış bulunmaktayız. Valilik makamından gelen resmi gündem maddelerimiz, yine valilik makamından gelen ek gündem maddelerimiz, siz değerli il genel meclis üyelerimizden gelecek yazılı ve sözlü önergeleri görüşüp karara bağlamış olacağız ve bu kararlar doğrultusunda da milletimize hizmet anlamında hizmetlerin aksatmadan, aksatılmadan yürütülmesini hep birlikte sağlamış olacağız. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet tarihinin en büyük projesi olan ve kırsal altyapının desteklenmesi adına hayata geçirilen Köydes projeleriyle Merkez ilçemize on üç milyon dokuz yüz on yedi bin, Eflani ilçemize on dört milyon dört yüz altmış üç bin, Eskipazar ilçemize on bir milyon yüz dört bin, Ovacık ilçemize dokuz milyon beş yüz elli altı bin, Safranbolu ilçemize on yedi milyon yedi yüz yetmiş yedi bin, Yenice ilçemize ise on milyon dört yüz yirmi bir bin T L ödenek tahsis edilerek Köydes kapsamında toplamda ilimize yetmiş yedi milyon iki yüz kırk bir bin lira ödenek tahsisi gerçekleştirilmiştir. Tahsis edilen bu ödeneklerle on adet yol projesi, on dört adet içme suyu ve iki adet de atık su projesi olmak üzere toplamda yirmi altı adet projeyi daha ilimize kazandırarak vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Köydes projeleriyle bugüne kadar ilimizde dört yüz on iki milyon altı yüz dokuz bin dört yüz yirmi beş T L ödenek tahsis edilmiştir. Bu kaynaklar vasıtasıyla köylerimizin altyapısını, içme sularını, yollarını güçlendirdik, yeniledik ve asfaltlarını iyileştirdik. Burada hedefimiz köylerimizin çehresini değiştirmek ve vatandaşlarımızın daha konforlu bir yaşam sürmesini sağlamaktır. Sonuç olarak Köydes projesi ile şehirlerimizde ne varsa köylerimizde de o olacak ve adım adım bu hedefimize, bu amacımıza da ulaşmaktayız.
Ayrıca Karabük İl Özel İdaresi Makine Parkı'na kazandırmış olduğumuz kompresörlerimiz ile üretimlerine devam etmektedirler. Bu konuyla ilgili de sizlere gelinen noktayı paylaşmak istiyorum. Asfalt öncesi altyapı çalışmalarında kullanılmak üzere üretim gerçekleştiren Cumayanı Taş Ocağı'nda bulunan sabit kompresörümüz sene başından itibariyle son altı ay içerisinde doksan altı bin dört yüz yetmiş beş ton agrega ve altyapı malzemesi, seyyar kompresörlerimiz ile ise yetmiş dört bin sekiz yüz yirmi beş ton üretim olmak üzere toplamda yüz yetmiş bir bin üç yüz ton üretimi gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Çalışmalarımızda kendi kaynaklarımızı kullanıyor olmamızın avantajı olarak köylerimize daha fazla hizmet götürme imkanı buluyor. Bölgemizin en yüksek kapasiteli asfalt plenti ve plentimizi üretilen malzeme ile besleyen sabit kompresörlerimiz ile köy yollarımızı daha güvenli ve konforlu bir hale getirmeye her gün devam ediyoruz. Ayrıca iki bin yirmi dört yılı Köydes projesi kapsamında B S K çalışmalarımızın startını, e, vermiş bulunmaktayız. Ovacık ilkemiz, ilçemizde B S K çalışmalarımız tamamlanmış olup ekiplerimiz merkez ilçemizde çalışmalarına halen daha ara vermeden devam etmektedir. Su ve kanal hizmetleri projelerinin de bir kısmının ihalesi yapıldı. Diğer işlerin ihale süreçleri de devam etmektedir. Sonuç itibariyle geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi iki bin yirmi dört yılında da yoğun bir sezon geçiriyoruz. Yapılan bu çalışmaların hepsi birlik ve beraberlik gerektiren hususlardır. Bizler de meclis üyelerimiz, genel sekreterimiz, valimiz, milletvekillerimiz ile koordineli ve uyum içerisinde projelerimizi bir bir hayata geçiriyoruz. Değerli arkadaşlar, ortada il özel idaremiz adına, idaremiz adına gerçekten çok büyük bir başarı var. İmrenile, imrenilerek, gıptayla takip edilen çalışmalarımız var. Bu çalışmalarımızda, bu çalışmalarımızdaki başarının da en önemli faktörü aslında meclisimizin birlik ve beraberliğe vermiş olduğu önem, meclisimizin iradeyle, idareyle uyumlu çalışıyor olması, almış olduğumuz isabetli kararlar, meclis üyelerimizin ilçelerindeki sorunları ve problemleri iyi bilmelerinin yanında her ilçenin önceliklerine ve hassasiyetlerine hakim olmaları, mecliste alınan kararların sahada idare tarafından tam ve eksiksiz uygulanması, saha çalışmalarında meclis üyelerimizin yakın takibi, vatandaşların taleplerinin hassasiyetle takip edilmesi, tasarruf tedbirlerine uyulması ve bütçe disiplininden asla taviz verilmemesi, Aldığımız tüm kararlarda, gerçekleştirdiğimiz tüm çalışma ve icraatlarda eleştirilere açık olmamız ve hesap verebiliyor olmamız en önemli etkendir. Gelmiş olduğumuz noktada İl Özel İdaresi'nin çalışma programlarının tam ve eksiksiz uygulanmasında gerçekten e, yukarıda beyan etmiş olduğumuz hususlar önem arz etmektedir. Ve biz İl Genel Meclisi olarak bu hassasiyetlere her zamankinden daha fazla riayet edeceğiz ve birlik beraberlik içerisinde bu çalışmalarımızı hep birlikte yürüteceğiz ve ortaya konan programların uygulanmasında aksaklığa sebebiyet vermeme adına bu konulardaki hassasiyetimizi devam ettireceğiz değerli arkadaşlar. Bu duygu ve düşüncelerle Ağustos ayında alacağımız tüm kararların ilimize, ilçelerimize, beldemize ve köylerimize hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını temenni eder. Bir kez daha hepinizi saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Gündemimiz gereği bir yoklama alalım.
Hasan Yıldırım. Mehmet Çetin. Ahmet Okan Kirman. Enver Kemik. Abidin Ertekin. Ahmet Sözen.
Burada.
Hasan Erbozkurt. Mehmet Oğuz. Ertuğrul Saraçoğlu. Recep Tetik. Ertan Mısırlı. İsmail Bahçe. Tuncer Başkaya. Ahmet Koç. Mesut Aydın. Burada. Ahmet Tam.
Ahmet Tam'ın izin talebi var Sayın Başkanım bugün için.
Muammer Yağlı.
Evet değerli arkadaşlar. Yoklamamız tamamlandı. Ovacık İl Genel Meclis Üyemiz Ahmet Tam Bey ile ilgili Mehmet Hocam bir e, bugün için izin sayılmasına dair bir önerisi oldu. Ben bu öneriyi e, oylarınıza sunmak istiyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. E, ve katılımlarınızdan dolayı da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gündemimizin e, üç, üçüncü maddesini okuyorum. Buyurun.
Temmuz ayı toplantılarına ait İl Genel Meclisi karar ve tutanaklarının okunarak meclisin bilgisine sunulması.
Evet değerli arkadaşlar, her ay rutin bir şekilde gündem maddemiz bu. Ee, bir önceki e, ayın toplantı karar ve tutanakları e, internet sayfamızda ve askılarımızda mevcut. E, ve siz değerli İl Genel Meclis üyelerimizde de dağıtılmış durumda. Buna rağmen yine de bir önceki ayın toplantı karar ve tutanaklarının mecliste yeniden okunmasını da isteyebilirsiniz. E, ben bu hususta oylarınıza müracaat edeceğim. Bir önceki ayın toplantı karar ve tutanakları okutulsun diyenler, okutulmasın diyenler oy birliğiyle okutulmamasına karar vermiştir. Gündemimizin dördüncü maddesini okuyorum. Buyurun.
İlimiz Yenice ilçesi Örenköyü Merkez Mahallesi'nde isalesi düşünülen Q eşittir sıfır beş yüz seksen litre bölü saniye verimli Yaylaoluk ve Akçapınar menbaalarının sıfır virgül beş yüz yirmi iki litre saniyelik kısmının adı geçen mahalle içme suyu ihtiyacı olarak geriye kalan kısmının da doğaya bırakılarak tahsis edilip edilmemesine ait hazırlanan komisyon raporunun karara bağlanması.
Evet değerli arkadaşlar, içme suyu tahsisi ile ilgili bir husus geçen ay e, komisyonlarımıza sevk edilmişti. Çevre ve Sağlık Komisyonumuz ile Tarım, Orman ve Su İşleri Komisyonumuz müşterek olarak bir komisyon raporu hazırlayıp Meclis Başkanlık Divanımıza sundular. Şimdi komisyon raporunu okumak üzere, kamuoyunun bilgisine sunmak üzere ve meclisimizin bilgisine sunmak üzere komisyon başkanı, başkan yardımcısı ya da sözcü arkadaşı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Çevre ve Sağlık Komisyonu ile Tarım Orman Su İşleri Komisyonu müşterek raporu özet geçiyoruz. İl Genel Meclisimizin sıfır dört sıfır yedi iki bin yirmi dört tarih ve yüz elli iki sayılı kararıyla ilimiz Yenice ilçesi Köyü Merkez Mahallesi'ne ihalesi düşünülen Q eşittir sıfır virgül beş yüz seksen litre bölü saniye verimli Yaylaoluk ve Akçapınar menbalarının Q eşittir sıfır virgül beş yüz yirmi iki litre bölü saniyelik kısmının adı geçen mahalleye içme suyu ihtiyacı olarak kalan e, Q eşittir sıfır virgül sıfır elli sekiz litre bölü kısmının doğaya bırakılarak tahsis edilip edilmemesi hususu komisyonlarımızca havale edilmiştir. Komisyonlarımızca İl Özel İdaresi binasında toplantı yapılmış, toplantıda dosyadaki yazışma belgeleri incelenmiş, incelemeye konu olan Karabük ili Yenice ilçesi Ören köyüne gidilmesine ve yerinde inceleme yapılmasına karar verilmiştir. Mahallinde yapılan incelemede köy muhtarı Nizamettin Örencik, köy imamı Mustafa Kanıç, köy sakinlerinden Turgut Ören, Ertan Örencik hazır bulunarak komisyonlarımıza bilgi vermişlerdir. Menba tahsisi ile ilgili Q eşittir sıfır virgül beş yüz seksen litre bölü saniye verimli Yaylaoluk ve Akçapınar menbalarının Q eşittir sıfır virgül beş yüz yirmi iki litre bölü saniyelik kısmının Yenice ilçesi Örenköyü Merkez Mahallesi'nin içme suyu ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla tahsis edileceğine dair ilanın köy odasına asılmış olduğu, ilanın süresince ilana herhangi bir itiraz olmadığı, ilan tutanağının tutanağında bulunan imzalarının kendisine ait olduğu muhtar tarafından ifade edilmiştir.
Karabük Kadastro Müdürlüğü'nün yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi dört tarih ve on iki milyon yedi yüz elli yedi bin yedi yüz yedi sayılı yazısında Yaylaoluk menbaını, menbaının çıktığı arazinin Karabük ili Yenice ilçesi Örenköy'ü yüz yirmi beş ada altmış sekiz nolu parselde bulunduğu Akçapınar menbaının çıktığı arazinin yüz yirmi üç ada yetmiş sekiz nolu parselde bulunduğu Yenice Tapu Müdürlüğü'nün otuz sıfır beş iki bin yirmi dört tarih on iki milyon sekiz yüz üç bin altmış dokuz sayılı yazılarında yüz yirmi beş ada altmış sekiz parselde kayıtlı Yaylaoluk menbaası ve yüz yirmi üç ada yetmiş sekiz parselde kayıtlı Akçapınar menbaasının bulunduğu taşınmazın özel kişi adına tapulu olmadığı, taşınmazların orman vasıflı maliye hazinesi adına kayıtlı olduğu belirtilmiştir. Bahse konu menbaının tahsisinin on üç sıfır bir iki bin beş tarih ve beş bin iki yüz seksen altı sayılı köylere yönelik hizmetler hakkındaki kanunun ve yirmi iki sıfır iki iki bin beş tarih ve beş bin üç yüz iki sayılı İl Özel İdaresi kanunlarına göre ve bu kanunlar dayanağında hazırlanan içme suları yönetmeliğine uygun görüldüğü bildirilmiştir. Komisyonlarımızca yapılan inceleme sonucunda ilimiz Yenice ilçesi Örenköy'ü Merkez Mahallesi'ne isalesi düşünülen Q eşittir sıfır virgül beş yüz seksen litre bölü sa-, litre bölü saniye verimli Yaylaoluk ve Akçapınar menbalarının Q eşittir sıfır virgül beş yüz yirmi iki litre bölü saniyelik kısmının adı geçen mahalleye içme suyu ihtiyacı olarak kalan Q eşittir sıfır virgül sıfır elli sekiz litre bölü saniyelik kısmının doğaya bırakılacak şekilde içme suları yönetmeliği ve diğer mevzuat hükümlerine bağlı kalmak kaydıyla tahsisine karar, tahsisine karar verilmesinin uygun olduğu kanaatine varılmıştır. Saygılarımla.
Evet, teşekkür ederim Sayın Başkan. Gerçekten mahallelere gidilerek çok ayrıntılı ve kapsamlı bir rapor hazırlanmış. Şimdi değerli arkadaşlar, komisyon raporunu müzakereye açıyorum. Komisyon raporuyla ilgili görüş beyan etmek isteyen, katkı sunmak isteyen arkadaşımız var mı? Sayın Hocam buyurun.
Ben her iki komisyonda görev alan arkadaşlarımıza bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.
Evet, Merkez İl Genel Meclisimiz Mehmet Çetin Hocam komisyon başkan ve üyelerine ayrı ayrı teşekkür etti ve komisyon raporu lehine söz aldı. Başka söz almak isteyen arkadaşımız var mı değerli arkadaşlar? Yok. Yoksa komisyon raporunu komisyonlarımızdan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin beşinci maddesini okuyorum. Buyurun.